Ee, senin ilgi alanına çok giren bir konu Ali Ece. Bu Juventus hegemonyası ne zaman bitecek hocam?
Ya ben kestim şeyi.
Bana anlat.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Monchi ile devam ederse Roma, böyle Cengiz Ünder tipi oyuncuları alırsa ve bu sefer farklı olarak mesela Rudi Garcia şimdi Marsilya'nın işte UEFA finaline çıkmasında teknik olarak çok önemli rol oynadı.
O zorlayabilir.
O zaman da bir Roma teknik direktörüydü. O zaman böyle Monchi'nin yaşlısı vardı, Sabatini. O da iyi bir spor direktörü ama oyuncuları elde tutamıyorlardı. Şimdi mesela Miralem Pjanic'i bir aldı Roma'dan, ciğerini söktü takımın. Juventus'ta oynuyor.
Higuain.
Higuain Napoli'den ciğerini söktü diyeceğiz ama yine oynadı Napoli en azından. Ama mesela Miralem Pjanic gibi genç yaşta alıp çok geliştirdiği oyuncu tutması gerekiyor takımda bu sefer.
Ama abi oynadı, tamam oynadı diyorsun da
Ya Monchi'nin ben Sabatini'den daha iyi bir sportif direktör olduğunu düşünüyorum.
Monchi çok iyi.
Geçerse Roma iki üç yıla yayarsa, sabırlı olursa geçer. Biraz da şu da şanssızlıktı. Onu da söyleyeyim. Tabii ki Totti gelmiş en büyük oyuncusu. Daha böyle yayına girmeden önce dedim ki bizim çocuklara ya bu Roma'nın kurt murt falan böyle kafaları karışıyor adamların. Koy Totti'nin resmini git abi armaya. Olur yani. Kırmızı sarı ortadan Totti'nin kafası. İki Totti kafası çıksa güzel olmaz mı? Ya da bir Totti bir tane böyle De Rossi. Süper abi. Bırak kurdun kafası Totti De Rossi olsun. Ama o Totti'nin yaşlı hali denk geldiği için efsaneyi oynatacaksın. Yoksa sıkıntı taraftar için, takımın kalanı için. E ama o zaman ona göre de oynamak zorunda kalıyorsun. Gerard konusunda da Liverpool'da son yıllarda aynısı olmuştu. Şimdi o sorun da yok. Totti'nin artık sadece böyle pozitif katkısı var. Artık kulübün önemli bir simgesi, çalışanı olarak.
Görüntü. Onu görmek bile özgüven veriyor yani.
Ya Cengiz'e aktardıkları, Cengiz'e aktardıkları ne kadar değerli.
Evet.
Cengiz anlattı bana. Bir gün gelip kendi anlatsın. Ondan rol çalmayayım. Ya Roma geçerse geçer gibi gözüküyor. Ya geçerse değil de en azından şöyle son haftaya kadar bir
Ya bence
sonuçta bir dakika, burada şey de çok önemli tabii.
şampiyonluk yarışı yaşasın.
Ekonomik gücü önemli. Roma'nın başkenti falan olması ekonomik olarak da onların daha Juventus.
Ama değil ki abi işte çok enteresan.
ya Şampiyonlar Ligi'nden bir kere iyi gelir elde ettiler yani.
Başkent ama en zengin yerlerinden biri değil yani. Kuzeydeki takımlar
Ama
Ya bak bir şey söyleyeyim sana.
çok daha zengin.
ama o zaman Milan olur abi.
Juventus'u sevgili Kaan abi, Juventus'u bence zorlayacak yine takım Napoli'dir.
Estağfurullah.
Yok be abi, takım dağılır gider.
O da takımı dağıtmazlarsa
Sarri de gider. Oyuncular da gider.
Ama abi ekonomik olarak Napoli ne,
Dağılır, kesin dağılır.
ki çok iyi oyuncular çıkardılar,
abi şöyle bir şey
Jorginho gider.
satmazlarsa.
şöyle söyleyeyim ama orta vadede ekonomik olarak Napoli'nin yani bir işte Milan, Roma, Juventus gibi takımlarla baş etmesi çok zor be abi.
Ben de katılıyorum sana ya.
Bak şunu söyleyeyim sana. Bu akşam maç var T V Bu Spor'da. Değil mi?
Hı hı.
yirmi ikide.
Evet. Final var. Juventus Milan.
Juventus Milan. İtalya Kupa finali. Düşünün Juventus'un nasıl bir takım olduğunu. Sadece ligi düşünmüyor. Kupada da finalde. Bugün yendi mi kupayı da alacak.
Tabii Napoli mesela kupadan elendiğine hiç üzülmemişti.
Hani öyle bir öyle bir isimden bahsediyorsun ki İtalya'yı almış, her yerinde var yani. Öyle bir takım.
Ama bu da böyle birden olan bir şey değil ki. Nerelere düştüğünü biliyoruz yani. O şike olayları, kategori düşürdüler, tekrar toparladılar, çıktılar.
Tamam da şimdi o üst üste şampiyonluklar da tarihte yok böyle bir şey.
İtalya'da üstte şampiyonluklar.
Bu kadar üst üste şampiyon takım yok.
Ya zorlayacak tek rakım Napoli gibi gözüküyordu. Onlar da bir yere kadar geliyorlar.
Beni zorladı Napoli ya.
Bir yerden sonra onlar bile duruyorlar ki sevgili Ali Ece'nin en büyük üzüntülerinden biridir ki istiyor.
Başka kimseyi değil ya. Ya ne üzüleceğim.
Ben de isterim Napoli şampiyon olsun.
Baksana hala Maradona tişörtü giyiyorum ya.
Derler ya güçsüzü böyle bir desteklersin.
Böyle dolaşıyorum. Vergi dairesine Maradona tişörtüyle gidiyorum ya.
Mesela bu sene N B A'deki gibi ben isterim ki mesela yani kazanmasın şey Golden State.
Valla ben
Rakibini isterim. Mesela şimdi ben James Harden'ın takımı Doğu, Doğu finali değil mi?
Houston. Batı.
Batı finalinde kazansın istiyorum. Biraz daha zayıf geliyor ya, biz biraz zayıfı şey yaparız. O yüzden Napoli'yi destekliyoruz Juventus'a karşı biraz.
Abi bu arada zayıf dediğinde
Ama işte böyle olmuyor bu işte.
zayıf dediğinde zayıf yani zayıf dediğin takım N B A birinci bitirdi be abi.
Doğruları yapan şampiyon oluyor. Bugün de final maçı var Juventus'un.
Yani tabii görece olarak anladım anladım
Ya zayıf takım dedim ya, ne demek istediğimi anlıyorsun.
Ama bir şey söyleyeceğim.
anladım. Yani Golden State tabii ki.
Golden onun bir tık üstü olduğu için.
Ama bak N B A iyi örnek değil. N B A kadar sosyal yani işte ekonomik açıdan adil bir lig yok abi.
Doğru doğru.
Evet, inanılmaz.
İtalya Serie A'da Juventus, Napoli
Ben o yüzden ben o yüzden şey diyorum.
Adil değil mi diyorsun?
adil mi abi? Kuzey güney farkı ne kadar büyük ekonomik açıdan
Baba kazanıyorlar ya.
Ben ama
ayrılmak istiyor zengin
Altı kere
bu konuda
kuzey.
kazanıyorsan bir, bir şey var yani.
süremiz tamamen ben bu, bu konuda şey diyorum. Çinli sahipler biraz iyi e, dikkatli davranırsa ekonomik gücü sayesinde Milan tekrar bu lige düşecek.
Davranmadılar.
Evet, davranmadım.
Davranamadılar.
Yine mi Çinliler ya?
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Gerard. Aa, güzel konu. Bu sefer gene Ali Ece'den başlayalım izin verirsen.
Evet, o başlasın hani.
Evet, kardeşim. Tabii tabii.
Celtic var işin içinde.
Aynen. Hocam Rangers nihayet geldi bir şeye, üst lige.
Neye geldi abi?
Ve Celtic'in rakibi olmaya olmaya çalışıyor. Gerrard'ı da başa geçirdiler. Ne yapsın Gerard da bu Celtic hegemonyasına tekrar ortak olsun?
Steven Gerrard teknik direktör olarak değil de hani ben çok para kazandım futboldan, cebimden alacağım oyuncuları derse, şöyle cebinden yirmi milyon pound falan harcarsa dediğiniz olur. Celtic'e yetişebilir.
Harcar mı harcamaz.
Ama bütçeyi yine beş milyon dört milyonda tutarlarsa Rangers hiçbir şansı yok.
O kadar sıkıntı var mı onlarda ya?
İstersen böyle Fabio Capello'yu getir. Abi şimdi bak ben bugün gittim vergi dairesine. Rangers gibi yapmadım. Çıkartın ne kadar var? Ha, hepsini ödedim gittim. Napoli'yi de giydim ki Maradona'yı. Yani çok para yok ona göre şey yapalım diye. Hakikaten hepsini ödedik gitti mis gibi. Bak hocam on beş sene vergi ödemezsen on altıncı senede işte bu o zamanlar ben size şunu anlatayım da şu Rangers'ı mağdur anlatıyorsunuz sinirim oynuyor. Ben de on beş sene bekledim.
Biz ne anlatıyoruz be abi?
Bir şey söylemedik
Biz bir şey
Yo yo
canım.
demedik ki.
Özgür Buzbaş falan.
Ya bu kadar Celtic fanatiği olunur mu ya?
Yo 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 Özgür Buzbaş hala Rangers'tan böyle Glasgow diye bahsediyor.
Ha, o Özgür yok burada.
Bir dakika bir dakika Celtic Celtic sanki şey takımı anasını satayım.
Özgür yok ama.
Ee, işte İzlanda takımı ya Reykjavik Celtic ya sanki öyle anlatıyor. Şimdi kardeş İngiltere Kraliçesi'ne yakın bir hükümet vardı İskoçya'da. Tamam mı? Rangers da İngiltere Kraliçesi'ne bağlılık falan. Bağımsız olmayalım biz bu ülkenin parçası uydu olalım istiyorlar. Tamam abiciğim. Vergi vermediler. Çok popüler falan diye. Bir geldi İskoç milliyetçileri hükümete beş altı yıldır. Dediler ki kardeş on altı yıl vergi vermemişsin. Sen şunu bir öde bakalım dediler. Dediler ki para yok.
Faizini de koydular.
Para yok, para yok diye baş faiz falan da koymadılar. Her türlü kolaylığı yaptılar. O yüzden düşürüldü kardeş.
Allah Allah yani. Bak ben aynı duruma düşmemek için bunu paşa paşa gittim. Yani söyleyeceğim, Steven Gerrard'ın teknik direktörlüğü. Ya daha ilk deneyimi bir kere. İlk deneyimi.
Liverpool altyapısında çalışıp Rangers'ın teknik direktörü oldu.
Liverpool. Kriter olur mu abicim o?
Bir kere tecrübesiz. Ne dersen de. Ay futbolcu kariyerine şapka çıkarırız, ceket ilikleriz.
Maradona'nınkini de çıkarıyoruz ama teknik adamlığına.
Şşş. Ceket ilikleriz ama teknik direktörü çok farklı bir şey. Ama iyi isim mi? Güvenilebilecek bir isim mi? Kesinlikle öyle. Değil mi? Karakteriyle, futbolculuğuyla, saha içi, saha dışı liderliğiyle güvenilecek bir isim. Ama karşında Celtic var.
Peki burada ama
Senelerin oturmuş bir takımı.
Ya Celtic'te çok öyle acayip zengin falan değil.
Nihat Kahveci, Nihat Kahveci soru soru zaten soru zaten kısa vadeli.
Premier Lig'den kim istese bir oyuncuyu Celtic'ten alıyor.
Gerrard'ın atıyorum beş altı yıl çalıştığını, inşallah uzun süre çalışır. Çalıştığını düşünürsek Gerard da şey yani tekrar Rangers'da ekonomik olarak da toparlanırsa tekrar eski seviyelerini Gerard antrenöründe bulabilir mi sence?
Abicim bir şey soracağım.
Rangers o kadar ona dayanabilir mi? Başarısız olursa eğer.
İyi de dayandılar.
Bence bu soru da önemli.
Abicim herkesi kovuyorlar. Bak yaparlar.
İşte sıkıntı bu.
Eşi bunun Katolikti zaten falan derler başarısız olunca. Yapıyorlar bunu. Portekizli hoca aldılar sezon.
O kadar oralara da mı giriyorlar?
Abicim sen anlatıyorum, sen inanmıyorsun.
İyi de Rangers'la Celtic, Rangers'la Celtic'in arasındaki rekabetin temelinde Katolikli Protestanlık var zaten.
Daha neler neler de işte RTÜK var diye girmiyoruz. Ya Celtic'i hep protestanları falan da oynattı.
O zaman sıkıntı var.
Kenny Dalglish ile Henrik Larsson en iyi iki oyuncusu. İkisi de protestan. Hoca var Avrupa şampiyonu yapan, o da protestan. Hoca o kadar zeki ki diyor ki, hocaya tuzak soruyorlar Jock Stein'e. Bir protestanla Katolik aynı derecede iyiyse ne yaparsın? Hoca diyor ki Celtic'in hocası. Protestanı alırım tabii. Niye falan diyorlar. E Katolik olduğundan sonra Rangers almıyor diyor. Bak <laughs> zeka farkı.
Bence burada Protestanlıkla Katolikliğin ne olduğunu da anlatırsan seyirciler daha iyi anlar.
Ya boş ver ya, ben onlarla uğraşamam. Süre yok. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Gerrard'ın son hocası kimdi Liverpool'da? Brendan Rodgers. Celtic'in şimdiki hocası kim?
Kim?
Brendan Rodgers.
Ha, iyi.
Oo.
Liverpool'u Jürgen Klopp'tan önce, hatta daha uzun süre son haftalara kadar Gerrard'ın ayağı kayana kadar şampiyonluğa kim oynattı? Brendan Rodgers. Celtic üst üste kim şampiyon yapıyor? Brendan Rodgers. Teknik adamlıkta bariz Celtic ağırlık istiyor.
Her yerde o var.
Bir de futbolcuları çok iyi buluyor.
Da, bariz önde.
Paris Saint-Germain altyapısından Odsonne Edouard'ı buluyor. Bir çıkıyor Rangers'a her maç gol atıyor.
Hani sen burada diyorsun ki Gerrard'ı zaten eziyor diyorsun bir kere.
Ezme falan yok abi, ben öyle tabirler kullanmam. Hocalara saygı duyarım. Yani Gerrard'ın tecrübe farkına bak.
Tecrübe.
Gerrard'ın futbolcunun da son sezonki hocası Celtic.
Tabii.
Ha, Brendan Rodgers ayrılırsa
İşler değişebilir.
çok değişir. Bir önceki hoca Ronny Deila o kadar başarılı değildi, Norveçli hoca.
Valla Rangers ekonomik olarak toparlandığı zaman da daha iddialı olacaktır, orası kesin.
Abiciğim bu ekonomik nasıl toparlanacağını bana anlatır mısınız lütfen? Rangers'ın kulüp bahçesinden maden mi çıkacak anlamadım ya.
Yo, borçları yavaş yavaş ödeyecek abi düşük bütçeyle. Çünkü sonuçta her zaman gelirleri yüksek e, taraftar grubu.
Gelir eşit.
Taraftar grubu.
Celtic taraftarı, Rangers taraftarı aynı sayıda aynı gelir var.
Hayır hayır işte o borçlar ödenince Celtic'le aynı kafayı, kafa kafaya gelecek ekonomik olarak.
Şampiyon Ligi'ne katılamıyorlar. UEFA Ligi'nde gidip Lüksemburg takımına eğleniyorlar.
Tamam, ekonomik olarak tamam, hayır.
Nasıl toplayacaklar abi?
E, borçlar ödendiği zaman ekonomik olarak gene de aynı seviyeye gelecekler. O yüzden söylüyorum.